İyi günler çocuklarım. Artık 3. 3 basamaklı sayılarda da çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarma işlemini anlatıyorum. Özellikle 3'ten 4. sınıfa geçenleri artık bu çıkarma işlemini iyice öğrenmesi gerekiyor. Dikkatli dinlerseniz çok da zor olmadığını göreceksiniz. Dikkatlice sadece işlemleri yapmak gerekiyor. Şimdi birinci olarak baktığımız ilk sayıya bakıyoruz. 342'den 201'i çıkaracağız. Birincisini zaten çok kolay ayarladım. Daha kolay olsun diye, sorun çıkmasın diye. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. Sonra 4'ten 0 çıktı, 4 kalır. Evet, sonra 3'ten 2 çıktı, 1 kalır. Sonuç 141 yapar. Şimdi diğerine geldiğimiz zaman artık bakalım farklı şeyler var. Onluk bozarak çıkarma işlemi yapacağız. 3'ten 5 çıkarırsak ne yapar? Çıkar mı? Çıkmaz tabii ki. Komşuya gidiyoruz hemen. 8'den 1 onluk alıyoruz. 8'den bir onluk aldığımız zaman burası 7 kalır. Burası da onluk getirdiğimiz zaman ikisi beraber ne yapar? 13 yapar. 10 oradan getirdik. 3 de burada vardı. 13 yapıyor. 13'ten 5 çıkarsa 8 kalır. Burada 7 kaldı. 7'den 6 çıktı. 1 kalır. 6'dan 2 çıktı. 4 kalır. Böylelikle 418'i bulmuş olduk. Böyle üzerine yazarsanız toplama veya çıkarmada daha kolay olur sizin için. Yanılmazsınız. Böyle yazın. Diğerinin artık mesela bunun artık 8'de de 7 olduğunu, bunun ikisinin beraber 13 olduğunu görmek gerekiyor. 6'dan 7 çıkar mı? Çıkmaz tabii ki. Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk aldık. Getirdik buraya verdik. Hemen burada 1 kaldı artık. Burası ne oldu? 10 da oradan getirdiğim için 16 yaptı. 16'dan 7'yi çıkarırsam 9 kalır. Burada 1'den 1 çıktı, 0 kalır. 9'dan da 5 çıktı, 4 kalır. Böylelikle işlemimizin sonucunu bulmuş olduk. Evet, devam edelim. İyice daha kolay anlayacaksınız şimdi bakarsanız. Şimdi 905'ten 216'yı çıkaracağız. 5'ten 6 çıkar mı? Çıkmaz tabii ki. Her zaman büyükten küçük sayıyı çıkaracağız. Bunun için uğraşıyoruz. Geldik komşuya. Hu hu komşu dedik. Sizde bir onluk varsa alalım dedik. O dedi ki bende de yok. 0. Bak gördüğünüz gibi. Ne yaptık? Diğer komşuya git dedi. Oradan bir onluk alırken bana da getir dedi. Değil mi? Mesela 9'a gittik. 9'dan bir onluk alınca 9 ne kaldı? 8 kalır.
Artık 9 değil, burası 8. Buraya gelirken komşudan aldığımız için komşuya da verecektik. Komşuya 9 veriyoruz her zaman. Her zaman komşuya 9 veriyoruz. Biz kendimize en son ne alıyoruz? Kendimize 10 alıyoruz. 10, 5 de burada vardı. 15 etti. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. Burada 9 var artık, 0 değil 9 var. 9'dan 1 çıktı. 8 kaldı. Burada da kaldı 8'di. 8'den 2'yi çıkarırsam 6 kalır. Sonucumuz 689 yaptı. Evet, geldik şimdi daha farklı bir çıkarma işlemine. Diyelim ki hep böyle sıfırlı olursa ne olacak? Yine aynı aslında. Ama bundan özellikle yazdım bilmemiz için. Sıfırdan 2 çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da yok. Öbür komşuya gittik. Öbür komşudan aldık bir onluk, yani yüzlük almış oluyoruz. Çünkü yüzler basamağı. Burası 7 kaldı artık. Komşumuza 9'u verdik. Biz de 10'umuzu aldık geldik. Şimdi artık işlemimiz bu sayılar. Bu sayılardan çıkaracağız. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. 9'dan 6 çıktı. 3 kaldı. Burada 7 var. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. Yeni sayımız 438. Evet, geldik buraya. 3'ten 6 çıkmaz biliyorsunuz. Komşuya gittik. Komşuda var. Hemen komşudan aldık. Komşudan alınca komşu 1 kaldı artık. Buraya da 10'u getirdiğimiz zaman ne oldu? Buraya beraber 13 yapmış oldular. 10, 3 daha 13. Böyle de yazabilirsiniz. Şöyle üstte 13 diye de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. 13'ten 6 çıkarsa 7 kalır. Burada kaldı 1. 1'den 5 çıkar mı? Çıkmaz. Ama artık burası 1 diye düşünüyoruz. Komşuya gittik yine. Oradan bir onluk aldık. Buraya getireceğiz. Yüzlük alıyoruz tabii ki. Burası da onlar basamağı olduğu için. Ne yapıyorum buradan? Burası 6 kalmış oldu. Buraya da onluğu getirdiğim için 1 vardı zaten. Burası ne oldu? 11 oldu artık. 1 burada vardı. 10 da komşudan aldığımız için 11 yaptı. 11'den 5 çıkarsa 6 kalır. Burada da 6 kalmıştı. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Böylelikle çıkarmayı bitirdik ama bir işlem daha yapmak istiyorum. Burada çünkü eksilen çıkan ve sonuç ve farkı da iyice anlaşılması lazım. Bizim ilk çıkardığımız işleme eksilen diyoruz. Buraya eksilen diyoruz. Ondan çıkardığımıza çıkan, işlemi yapıp da sonuç ya da fark diyoruz. Çıkarma işleminde sonuç da deniliyor, fark da deniliyor. Hemen bunu da yapmış olalım. 345 eksilen 345 olan bir sayıdan 146 çıkarılırsa sonuçta ne kalır? Ya da farkı nedir? Bu iki sayının farkı nedir diye sorulabilir. Zaten diğer dersimizde problemler yapacağız. Problemlerde bu konu daha iyi anlaşılacak.
5'ten 6 çıkar mı? Çıkmaz tabii ki. Komşuya gittik. Komşudan bir onluk aldık. Burası artık 3 kaldı. Burası da 10'u getirince ne oldu? 15 oldu. Artık burası 5 değil, 15 diyorum. 15'ten 6 çıktı. 9 kaldı. Burada 3'ten 4 çıkar mı? Çıkmaz tabii ki. Komşuya yine gittik. Komşudan aldık. Komşu 2 kaldı. Buraya 10 getirdiğimiz için 13 oldu. 13'ten 4 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 2. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Sonuç fark 199 diyorum. Abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Videolarımız devam ediyor.